Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Ebced ilmi harflerin taşıdığı sayısal sırlarla kişinin kaderini okuma sanatıdır. Yengeç gibi geçmişine bağlı, ailesine düşkün ve sezgileri yüksek bir burç için Temmuz ayı hem duygusal temizlik hem de kaderin yeniden yazılması ayı olacak. Ebced size şöyle söylüyor. Gözyaşıyla yıkanan gönül en berrak aynadır. Evet sevgili yengeç, bu ay hem duygusal derinlik hem de ruhsal güçlenme ön planda olacak. Çünkü Temmuz yengeçlerin ayı. Ebced ise bu hassas ve sezgisel burcun içsel dönüşüm kapılarını tek tek açıyor olacak. Sevgili yengeç, geçmişi affetmeden gelecek seni çağırmaz. Evet sevgili yengeç, hazırsan Temmuz iki bin yirmi beş için Ebced ve Havas ışığında detaylandırılmış yorumunu sunuyorum. İlk konumuz aile, kardeş ve anne baba ilişkileri olacak. Bunlarla ilgili Ebced'e baktım. Aileyle ilgili bir hesaplaşma veya yüzleşme süreci gündeme gelebilir. Bunları söylememin sebebi hazırlıklı olun. Anneye karşı bastırılmış duygular açığa çıkabilir. Annenizle ilgili bazı rüyaları görebilirsiniz. Bazı hissiyat doğabilir. Kardeşlerle olan ilişkilerde ise kıskançlık, sahiplenme veya geçmişten gelen eşitsizlik duygusu olabilir aranızda. Size tavsiyem, konuşulmayan duygular beden ağrısı olarak döner size. Açıkça ve sevgiyle kendinizi ve fikirlerinizi ifade edin sevgili dostlarım. İşsiz gençleri unutmadık. Onların da ebcedine baktık. Bu ay iş arayan yengeçler için bereketli bir dönem olacak. Sağlık, çocuk gelişimi, gıda, psikolojik danışmanlık, ev içi hizmetler ve huzur veren alanlar öne çıkıyor. Enerjisi yüksek. Bu dallara başvuruda bulunabilirsiniz. Diğer dallara da vurun tabii. İlla ki bunları aramayın. Ama bu dallar sizin için enerjisi yüksek, iş potansiyeli yüksek olan. Ve dokuz, on dört, yirmi iki Temmuz günleri başvuru ve görüşmeler için çok uygun olacak. Şansınız bol olacak bugünlerde. Daha ne diyeyim size ben? Sizin için emin olun bayağı uğraştım Ebced'de.
Ve size zikir hazırladım sevgili dostlarım. Ya Fettah, Ya Rezzak. Sabah dokuz defa niyetle okunmalı. Niyet dediğimizde Allah'ım hayırlı iş, bol kazançlı iş, huzurlu iş ver gibi gibi niyetler ederek, dualar ederek Allah'tan isteyin bu zikirle. Biliyorsunuz Ya Fettah ve Rezzak Allah'ın doksan dokuz isimlerinden. Direkt ondan istiyorsunuz. Allah'tan ümit kesmeyin, çok güzel enerjiniz var, var bu ay. O enerjiyi heba etmeyin. İşveren, sizi de unutmadık tabii. İş yerinde sessiz büyüyen bir memnuniyetsizlik veya yanlış anlaşılma yaşanabilir. Buna hazırlıklı olun. Temmuz ortası itibariyle ekip içi ilişkileri düzeltmek, ortamı yeniden yapılandırmak için güzel bir zaman olacak. Temmuz ayı size bu enerjiyi veriyor. Ve yeni bir kadın çalışanla ilgili önemli bir karar gündeme gelebilir bu ay. Ebced'in size mesajı, yumuşaklıkla yönetilen yerden bereket eksik olmaz. Kulağınızın bir köşesinde kalsın bu. Evet, çalışanlar sizleri de unutmadık tabii. Sizlerin kariyer durumu için Ebced'e baktım. Bu ay kariyerde duygularını bastırmak yerine yönlendirmen gerekiyor. İş yerinde. İşverene kızdın, mesai arkadaşına darıldın. Bunları geçeceksin. Bazı duygularını, olumsuz duygularını bastırmak zorunda kalacaksın. Kalman gerekiyor aslında. Müdür, yönetici, öğretmen gibi figürlerle olan ilişkilerde bir sınav olabilir senin için. Buna hazırlıklı ol diye söylüyorum. on iki on yedi Temmuz tarihleri arasında terfi, öneri ya da atama gibi gelişmeler mümkün senin için. Bu konularda enerji çok yüksek çıktı Ebced'de. Sana tavsiyem fazla alınganlık yerine stratejik sakinlik seni öne çıkarabilir. Daha ne diyeyim size? Öyle büyük tüyolar veriyorum ki hazırlıklı olman gerekir bunlara. Evet, bir de iş kurmak, ortaklık yapmak isteyen dostlarıma, yengeçlere Ebced'ine baktım. Ee, bu kişiler evle bağlantılı işler, kafe, organik ürünler, çocuk atölyeleri, psikolojik destek merkezleri vesaire, enerjisi yüksek.
Bu konulara eğilebilirsiniz. Bu iş dallarını açabilirsiniz. Enerjisi yüksek ve size kazanç getirecek dallar. Ve ortaklık planı varsa mutlaka geçmiş referanslara dikkat edilmeli. Ne demek istiyorum burada? Yani karşı taraf ortak olacağın veya ortak alacağın kişiyi iyi araştır. Onunla e, iyi düşünerek planlar yap, sonra karar ver, ortaklık kararı ver. Sizin için ortaklık için Temmuz'un ikinci yarısı daha uygun olacak. Daha iyi düşünme fırsatı, enerjisi daha yüksek olacak. Ebced'in size uyarısı, iyi niyetle başlanan ama temeli sağlam olmayan iş uzun sürmez diyor Ebced. Ne demek istediğimi anladınız. Evet, evli yengeçlere geldi sıra. Eşinizle daha çok vakit geçirmek, ruhunuzu besleyerek ortak kararlar almak için uygun bir dönem olacak Temmuz ayı. Bu fırsatı kaçırmayın sevgili dostlarım. Ve ilişkisi olan yengeçler, sevgilisi olan yengeçler, duygusal hassasiyet artıyor bu ay sizde. Ufak kırgınlıklar büyümeden çözülmeli, yoksa sonucu kötü olabilir. Bazı konularda ısrarcı olmamaya bakın ve aranızdaki ilişkiyi de çözümlemeye çalışın. Sizin için sevgilisi olan ve evli yengeçler için zikir hazırladım. Ya Reşit yirmi bir defa ikindiden sonra zikredilmeli bu. Aşk enerjisi yüksek gününüzde on sekiz Temmuz. Bunu da bir köşenize yazın. Ve gelelim bekar ve ikinci baharı bekleyen evlenmiş ayrılmış yengeçlere. Sizin için de Ebced'e baktım. Bu ay kalbinin sesi çok yüksek çıkacak. Rüyalar, işaretler, iç ses hepsi seni bir kişiye yönlendirebilir. Biliyorsunuz rüyalar bazı şeylerin enerjisini taşır. Size de bazı mesajlar verir. Geçmişte kalmış ama gönülde izi olan biriyle yeniden görüşme olabilir bazılarınızın.
Ve yeni tanışmalar için on bir ve yirmi Temmuz arası etkili olacak. Enerjisi yüksek olacak. Bekarlar için de bazı beraberlikleri kurmanız için de size zikir hazırladım Ebced'e bakarak. Ya Vedüd, Ya Cemil. Günde otuz üç er defa kalpten okunmalı ve e, dilekte bulunmalı. Allah'tan istenmeli yani. Allah'ın isimlerinden bildiğiniz gibi bunu belirli bir kişiye bağlanana kadar devam edebilirsiniz bu ay. Ve şanslı günleriniz sevgili yengeçler. dokuz, on dört, yirmi bir Temmuz. Bu günlerinize iş anlaşmalarınızı, iş görüşmelerinizi, evlilik tekliflerinizi, evlilik alımlarınızı, satımlarınızı bugünlere denk getirebilirsiniz. Evle ilgili. iki, altı, dokuz sayıları da enerjisi yüksek size, sizinle uzlaşan bir sayı. Bunlar iki, altı, dokuz. Bugünlerde gelecek davet, rüya, karşılaşma veya haberler kaderinizi etkileyebilir. Hangi günler o günler? dokuz, on dört, yirmi bir Temmuz. Bu ayın mesajı size geçmişin yükünü bırakmadan uçulmaz. Geçmiş geçmişte kaldı. Düşünmeyin. Onunla ilgili projeler yapmayın. Önünüz açık sizin bu ay. Hemşirelik, öğretmenlik, çocuk gelişimi, psikoloji, gıda, tasarım ve sanat gibi alanlar sizinle uyumlu, enerjisi yüksek iş dalları bunlar. Lütfen başvurun. Üniversiteyi bitirdiyseniz, okulunuzu bitirdiyseniz, bir işler yapmak istiyorsanız bunlara başvurun. Önünüz açık bunlarda. Enerjiniz yüksek. Bilgisayarın başından kalkın, başınızı kaldırın. Bunlarla ilgili bazı iş dallarına girin. Beklentiniz yalnız fazla olmasın. Yüksek olmasın. Ne maaş verirlerse versinler. İleride çünkü güzel şeylere adım atacaksınız. Sevgili dostlarım, sevgili genç arkadaşlarım. Ruhsal olarak duygularını yaz. Mürekkep onları güzelliğe dönüştürür. Tavsiyem size iç dünyanla bağlantı kurmak için günlük tut, yaz. Fikirlerini, düşüncelerini yaz. Bir terapi gibi olacak size sevgili gençler. Ve bana çok yazan, Ebcedimize ne olursunuz bakın diyen iki üç aydır da bunu ısrar eden kardeşlerimin, gebe kalamayan kardeşlerimin ısrarıyla ebcedlerine baktım. Temmuz ayı doğurganlık enerjisi açısından çok verimli çıktı. Bak diğer burçlarda böyle çıkmadı. Ve bunu da kullanmak, değerlendirmek lazım. Anne olmak duygusu bu ay yengeç burçlarında yükseliyor. Çok istekli olacaksınız. Özellikle on ile on dokuz Temmuz arası dua ve şifa çalışmaları için ideal. Enerjinizi yükseltir. Bu dua ve enerji sizi sonuca götürebilir. Tedavi görmek isteyenler, tedavi görenler, hamile kalmak isteyenler on on dokuz Temmuz arasını işaret ettim size. Sizin için zikir de hazırladım. Ya Bari, Ya Halim, Ya Musavvir. on birer kez sabah okunmalı. Ama iyi niyetle okunmalı. Abdestli okunmalı. Ve bu size yardımcı olacak, enerjinizi yükseltecek sevgili dostlarım. Bunu zaman zaman vereceğim hamile kardeşlerime, hamile kalmak isteyen kardeşlerime. E, bu uyarılarımı da e, yerine getirirsiniz umarım. Size bir de genel, yani Yengeç Burcu'na genel bir sağlık ebcedle ilgili baktık. Mide, göğüs bölgesi, sindirim sistemi ve duygusal kaynaklı ağrılara dikkat edin diyorum bu ay. Buralarınız hassas olacak. Geçmişin yükü göğüs kafesinizde sıkışıklık yaratabilir, sıkıntı yaratabilir. Sıkıntılarınızı frenlemesini kafanıza takmamanızı tavsiye ediyorum bu ay. Ve ayrıyetten bitki çayları, özellikle melisa ve papatya çayları, meditasyon ve suyla yapılan temizlenme çalışmaları sizin için bu ay faydalı olacak. Ebced'de çıkan bu. Ve sevgili yengeçler, size güzel bir zikir hazırladım. İnananlara söylüyorum. Ya Selam, bu Allah'ın ismi. yüz otuz bir defa zikredin. İç huzuru ve bedensel şifayı aktive eden bu isim, Allah'ın bu ismi, bu ay yengeç burçlarına güçlü bir koruma sağlayacak. Ne olur inanın. Bu Allah'ın isimleri size şifadır. Boşuna vermiyorum. İnanın bunları çıkartırken çok emek harcıyorum. Çok da istek var. İnanan var. Biliyorum, ben inananlar için söylüyorum. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalımız çok çok kısa sürede yirmi beş bin kişiye geldi. Sizlerin sayesinde. Fakat yüz elli bin kişi de YouTube'un istatistiklerine bakıyoruz. yüz elli bin kişi de seyrediyor, beğeni yapmıyor, abone olmuyor her ay. Bir de sonuna kadar seyrediyor videoyu. Emeğimin karşılığında lütfen abone olun, beğeni yapın. Emeğime saygısızlık yapmayın lütfen. Bakın günün birinde hepinize lazım olurum. Hepiniz yazıyorsunuz buradan, Instagram adresimden size çare olmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle. Çare Allah'tan zaten. Lütfen abone olun, beğeni yapın sevgili dostlarım. Ve huzurla kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. En önemlisi bizimle kalın.